Braum Tris. Zor koridor bu arada.
Hatalarını bulmalıyım.
Kai'Sa'nın zaten Counter Tris hakkında kaç tane video attığımı ben de bilmiyorum. Kaisa görünce Tris'e gidiliyor. Bakalım. Bir düz vuruş Q.
Bırakın onlar gelsin.
Okey, bence biz kazandık. Hop. Çok son anda.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Açacağım bunu. Kötü kaldık. Bariyer falan kurtarmazdı valla. Sıkıntı değil. Bekleyelim.
Canavarlar her yerde.
Jungle çağıramıyoruz bottan başladığı için. Maalesef. Hecarim nereden başladı ki? Vallahi Hecarim'i bilmiyoruz. Şimdi flash de yok. Agresif bir şey yapamıyorum.
Ne kadar özlemişim.
Beklememiz lazım baya. Bayağı beklememiz lazım. Tamam, güzel. Braum Q'su yemeyip, Braum ultisi yemeyip, Shen E'si yemeyip, Hecarim ultisi yemeyip kazanacağız oyunu.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Akali tekliyor değil mi? Tüm kiti tutturup tekliyor. Plan yalan oluyor. Flash at, flash at, flash at, flash at.
Burada bir fark yaratabilirim.
Bence güzel. Yani ama gank'i de yedik. Tap'tan başlamış o da. Kendi kuşlarından başlamış o zaman. Şuradan bir daha gelir muhtemelen bu.
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert vur.
Trist uçacak. Braum onu atlayacak. Beraber vuracaklar bize. Hani plan bu aslında. Bir şey olmaz. Hasar atmıyor da Hecarim bizde yine ya.
Hiçliğin bir ışığı. Ölme.
Yapma ya. Yapma ya. Çok iyi. Çok iyi. Kimse ölmeden oradan bir şey çıkartmaları bayağı iyi oldu. Tristana keskin sağanak oynuyor.
Flash yok. Flash yok. Onu bozabilseydi çok iyi olurdu. Flash'a bastım bastım da arkadaşlar. Allah Allah. Karakter atmadı flash'ı. Acaba neden atmadı?
Ben pes etmem.
Hadi buraya da bir tane bırakalım. Ne oldu birden? Tüm wave bende. Atamadınız. Tamam, Kench geldi.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Şu Braum'a karşı oynamak çok zevkli bu arada ya. Çünkü böyle gerçekten hani sağlam sağlam korumaya çalışıyor ya ADC'sini falan.
Sen bir hiçsin. Bu dünyada kendini
Ölmeyeceğim. Ama bir gideceğim yani.
Birazdan geliyorlar. Hazırlanalım.
Ah ulan Yone. Burayı nasıl yenemedik ya?
Bu da
Yone Tris'e mi düştü? Yone muhtemelen Tris'e düştü. Hecarim ölmemiştir. Bence bizim aldığımız bir kill Tris'in aldığı bir kill'den daha değerli ya. Tris'in iyi oynadığını pek sanmıyorum. Bomboş bir engage. Bak. Yani hiç atılmaması gereken bir engage'ti. Kaçacak çünkü Tristana oynuyor belli.
bunun için hayatta kaldım.
Oralara nereye gideceğiniz, ne istiyorsunuz siz?
Dünya değişiyor.
Kule ağzıma sıçtı kule. Bizim Kench ne zaman 6 olacak ya? Onu bizim 6 yapmamız lazım artık. Heka geliyormuş, vazgeçti. Scuttle'da şu an. Gelecek ama bitince. Scuttle bitince gelecek. Bak bu burada dive bile isteyebilirler, evet.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Artık 6 olmalı bu çocuk. XP al tabii ki. Ama şuradan bile gelebilir. Totem atmıyorsun ki.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
5 level hala. Aldı bir tane. 6 ol bari. Bende kalabilir. Güzel. Buram nasıl kimse vuramamış Buram'a. Buram da bizde kalsa çok güzeldi burası ya.
Uzun yaşar.
Son manasıyla kaçtı eleman ya. Okey. Ya fightlarda bizi yiyecek yine, iş yapacak. Hecarim geliyor, bilmem nesi geliyor.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem.
Korkup bozmadı lan, helal olsun. Devam. Akali 2-0 olmuş.
Tetikte kal.
Güzel. Temizinden bir kule çözdük. Sıkıntılar var diyorlar. Dedi ki alalım. Alalım, alev çıkacak bence.
Bu derinin amacı hayatta kalmak. Aracı dürtüleri.
2-0 iyidir. Buram edepsizlik yapıyor. Başlayacağız mı?
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
O adam dünyanın en rahat çıkışını yaptı ya. Hadi başlayalım şunu. 2-0 çok güzel arkadaşlar. İçimden geçen alev bu arada. Daha çıktı.
Avlanmak için güzel bir gün.
O da okey ki bence. Bu oyun için o da okey. Yani keşke alev olsaydı tabi de. Ben botta farm'a gitmeliyim. Bu zaten dayanamayıp pushlayacak arkadaşlar. Çarı Tristan'a pushlamak gibi bir şey yapamaz. Yani elinde değil.
Canavarlar her yerde.
Tamam, onu da aldık. Herkes bize gelirse kaybedebiliriz ya.
Neymişsin görelim bakalım.
Sanki şey daha güçlü. Hecarim yanadan daha güçlü şu an. Ciddiyim. Ha, top types'a.
Devam ederim. Gittiğimden daha güçlü döndüm.
En basit örneği bak. Demin gördüm de söyledim Yone'yi, düşün. Flash'ı koymazsam ölüyüz.
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Hecarim çok sıkıntı yerlerden geliyor ya. Canımı da azalttıramıyorum.
Kaçamaz.
Güzel vurduk. Çok çok defansif oynayacağım ya. Aşırı defansif oynayacağım bu oyunu. Çünkü biz hata yaparsak kaybedeceğiz. Yapmamak için helal olsun sana lan çocuk.
Parça yapabilirim.
Ölce onu ama. Büyüksün. Ama onu öl yani. Triss ölme yandan. Red buff'ı seviyorum. İşte bu yüzden red buff.
Şöyle üç.
Tamam. Hecarim ölüydü. Bize bir şey yapamaz. Bence buraya oynayalım. Canım red buff'ım çok sevdiği adrosuna bir skor daha aldırdı.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
Kanka kuleye vurun ne olur. Guinsoo bitti. Gidip alayım. Ya keşke ayakkabı da alsam ama ayakkabı daha bitmedi.
Şeftali kokusu mu alıyorum?
30 saniyeye direkt var. Bence bakmalıyız. Nasıl bakacağız? Morde inmeli artık ya yukarıdan. Hani ben Morde olsam inerdim.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Burak bir tutuyor. Tamam, siz görüşleri iyice ayarlayın. Ben de size şöyle bir jest yapayım. Ama Hecarim gördü. Kırmadı. Ama gösterdim sadece tabi görüş. Ulan eşek görüş. Bizi bitirdin.
Artık avcı benim.
Çok güzel. Akali indi. Akali'nin durumu bayağı iyi.
Ve dört. Bazen canavarlara güvenmek lazım. Hı hı.
Yone'ye yazar burası. Aslan oğlum benim. Well played Yone. Yazamadım da.
6.
Gayet iyi. West Diamond 1 yolunda.
Temiz bir maç ama çocuklar da güzel oynuyor. Tahm Kench hariç. Yone çok güzel oynadı. Honorumuzu hak etti oyun sonu mesela. Sırf şu fight için.
Asla durmamalı.
Hatta bu adam ben şu farmlardan ikisini alır gerisini salarım. Alsın aslanım benim. Böyle oyna, benden kaynağı iste. Ben sana vereyim kaynakları ondan sonra. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Lafı mı olur Yonecim? Bekliyorum bakalım. Tahm Kench base'ini gösterdi bak. Bu da yanlış mesela. Gidip de önemli bir destek sen şurada base atma.
Canavarı beslemezsen yemi olursun.
Rakip görmesin senin orada olmadığını. Hani şuralarda bekliyor ol, anladın mı? O yüzden base'lerinizi falan böyle gizli gizli görünmeden atın. Göstermeden atın. Beklemeye devam. Nash start. Aa bak geldim, başladık. Yone ölürken bile iş yapıp ölüyor ya. Aslan parçası mısın sen? Çarı bıraktım Yunus. Çok güzel. Midi keseceğiz. Akali çıkar buradan. Aa götürdü Braum'u. Ama Braum'a flash atmaya pek gerek yoktu ya. Yani. Ama o da almış.
7.
Flash'ına flash demiş Braum'a. Okey. Bence devam. Force, force, force. Shen geliyor. Yani iyi dayandık da. İçeriği göremiyoruz tabii, görünmez. Her yerden gelebilir. Ama şunu bana yapmalıydı mesela yani. Kötü yerde kaldık bir kere. Şurada ben kaldım tek başıma. Tahm Kench'imin ultisi duruyor, flash'ı duruyor. O zaman yapacak bir şey yok yani. Yani ilk korusa zaten oraya kaçmayacağım. Beni yese Akali şeydeyken, W'dayken hiç böyle bir sıkıntı yaşamayacağız bile. Adam bilemedi. Olsun arkadaşlar. Zaten pek iyi oynamıyor. Belli. Otofil olabilir. Gününde olmayabilir. Canı sıkkın olabilir.
Hiçliğin pençesinden.
Hani olabilir de olabilir, anladınız mı? Çok şey yapmayın. Play bot 2 tamam. Onun için birinin midi pushlaması lazım.
Ve bu Akali W Shen ultisi olayı çalışıyor bayağıdır ha.
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert vur.
Tadımızı kaçırıyor biraz o iş. Hep beraber bota gidelim. Tabi ormandan gitmek gibi bir saçmalık yapmayalım da. Yapıyoruz değil mi onu? Bizim takım onu yapacak çünkü.
Daha dikkatli ol Kai'Sa.
Yapan isim şaşırtmadı. Tamam, çıktım bota.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Kim var? Dikkat edin bak. Çok çok satmaya meyillisiniz şu anda. Çok dikkat edin, tamam mı? Şuraya baksana be. Ejder ruhu.
Zaaflarını bulmalıyım.
Gideceğiz tabii ki. Gelemiyorlar. Akali'siz alamazlar zaten. Bunu Akali de gelmedi. Bence Hecarim'i çalmaya yol. Ne ara aldınız ya? Bunları kes bari. Kes kes.
Bakarsan adım geceni görür.
Tamam, önden önce. Önce Akali var bak burada. Heh, tamam, bitti oyun. Bu kadar. Bu kadar cici. Ölmüyoruz değil mi gençler? Kuleye vurmak da zor değil aslında da. Vuracak, her türlü vuracak. Herkesi geldi kesti. Benim Mordem yukarıdan şuraya inemedi. Yarım saatte. Morde ile Yone'ye honor atacağım. Yone 3-7 olsa da bir fight'ta beni etkilediği için honor alacak.
Ölüme yenilmedim.
İşte erkekleri etkilemek bu kadar kolay.
İplikten sağ çıkabildim. Çünkü kaderime boyun eğdim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dikkat olun. Güzel. Tamam, herkes çıktı. Ölü yok. Çok güzel. Bekleyelim. Takım resetlerini alsın. Biz o sırada orman dönelim. Hata yapan olursa onunla ilgilenelim. Shen yapmış ultimizi, onu atmayacağız.
Ya savaş ya savaş derler. Ama ben kaçmayı bırak.
Yavaş alacağız biraz. Biraz yavaş. Biraz yavaş.
Bulmalıyım.
Her zaman önce öndeki. Önden arkaya gidiyoruz arkadaşlar.
Kendine güveniyor.
Pozisyonu alıyoruz. Arkaya sarkmamız gerekince sarkıyoruz bak.
Ah, ah.
Ama bu oyun daha sakin gitmeliyim.
Akali yaptı yine şakasını eleman.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Hayır. Tahm Kench ye lan. Kus.
Ayakta kalmak için asla durmuyorum. Hiçlik de bunun farkında.
Aa! Bariyerim yeni geldi ya. Bariyerim yeni geldi. Oynardık burayı. Of. F'ye basıyorum basıyorum gelmiyor kalkan. Bir saniyeymiş çünkü. AP yiyor muyum? Ha, bitti oyun. Ya, tilt oldum. Orayı kesip de bitirsek çok güzel olurdu ya.